Çocuğu pizza istedi?
Ben istedi.
Kim?
Nasıl?
Tamam. Pizzası oluyor. Sen de ekmek mi yediriyorsun? Ama sen yanlış bebeği yediriyorsun anneciğim. Senin bebeğin hangisiydi?
Bu.
Evet.
Bu.
Siz bebeklerinizi kendi doğru bebeklerinizi yedirin.
Bu ne?
Kahve kapsülü.
Kaşık, kaşık, kaşık nerede? Kaşık.
Nerede kaşıklarınız?
Kaşıklarımız burada.
Tencerenin içindedir anneciğim. Tencereni nereye koydun? Ben görüyorum kaşığını.
Ah, burada.
Aferin. Mama yedir şimdi bebeğine.
Turşu burada. Turatıydı.
Evet. Aa, kim pizza yedirecekti bebeğine? Pizzası oldu.
Bir şey oldu. Bir şey.
Al bakalım pizzanı. Dökmeden sakın dökme sakın.
Bir şey.
Evet. Çay da doldurun bir.
Turşu.
Bir taneniz de annenize çay getirin yani. Anne de çay içsin. Hadi annenize çay getir.
Turşu.
Bana çay getirir misin Minacığım?
Turşu.
Hayır, o turşu değil, sosis.
Turşu.
Bana çay getirir misin kızım? Aa, ne kadar hayırsız çocuklarsınız be. Bir taneniz de çay getirin anneye.
Sana bir bak.
Aa, şunlara bak.
Şuraya bak. Ne kadar güzel oynuyor.
<laughs> Çok mu güzel oynuyorsunuz siz?
Beğendin mi?
Beğendin mi? Ama bana çay getirmediniz. Boğazım kurudu yani. Hiç bana bakan yok.
Hiç bana verdi. Bana verdi.
Ne nerede anneciğim?
Kapat. Kapat.
Orayı kapat anneciğim. Kapat orayı, kapat orayı. Hayır, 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 hayır. Anneciğim orayı kapat. Heh.
Artık bana güzel arabayı şimdi kaçıydı arabayı.
Bir de çorba yapın burada biriniz.
Kızım benim, kızım benim. Nerede burada? Kız benim, kayak benim, kızım benim, kızım benim, benim.
Ah yavaş bebeğim.